Bizler Gazze'yi hayatta tutmaya devam edeceğiz. Gazze için atılacak en doğru adım bir an önce ateşkesin sağlanmasıdır. Ve önceliğimiz ateşkesle birlikte kalıcı barışı te-, ta-, tesis etmek olacak. Ateşkes sağlandığı takdirde de İsrail'in sebep olduğu yıkımı tasvip, tamir etmesi için ne gerekiyorsa yapacağız. Bunu bir kez daha Yüce Meclis'te ifade etmek istiyorum. Sayın Başkan, meclis üyeleri, bu akşam burada iki bin yirmi dört mali yılı ve takip eden iki yıla ait belediyemiz bütçesini müzakere için bir araya gelindi. AK Parti grubumuz adına halkımızın teveccühü ve oyları ile göreve geldiğimiz ilk günden itibaren aldığımız sorumluluğun bilinciyle diğer tüm meclis üyelerimizle birlikte görevimizi layıkıyla yapmaya gayret gösterdik. Yapılan çalışmalar, gerek icraatlar, gerekse paylaşımlar ile halkımızın takdirine her zaman açıktır. Hemşerilerimizin takdiriyle takdiri her şeyin üzerindedir. Yapılan tüm çalışmalarda kuşkusuz birçok emek var. Şahsım ve grubum adına Kütahya'mıza bir çivi çakan, derdiyle dertlenen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Verilen sözler, sözler, yapılanlar, yapılmayanlar kıymetli hemşerilerimizce değerlendirilecek, bu bağlamda yeni dönem için bir karar verilecektir. AK Parti grubumuz adına Kütahya'mızın menfaati olan tüm projelerde siyaset gözetmeksizin yapıcı ve destekleyici bir anlayışla görev yaptığımızı hem meclisteki diğer siyasi parti üyelerince hem de halkımızca bilinmektedir. Bu salon içerisinde her birimiz milleti temsil etme gayesi içinde bulunuyoruz. Bu salon içinde çoğunluk da azınlık da milli iradenin eseridir. Milliyetçi Hareket Partisi'ne mensup meclis üyeleri de AK Parti ve muhalefetin meclis üyeleri de milli iradenin gereği olarak buradadır. Bu asla unutulmamalı. Bu konuda yapılan ve yapılacak yorumlarda ifadelerimize dikkat etmek durumunda olduğumuzu unutmamalıyız. Sayın Hazırım, burada farklı siyasi partilerin temsilcileri olarak Kütahya için ne yapabiliriz, nasıl katkı sağlayabilirizin çabasındayız. Her konuda aynı düşünmek zorunda ve zorunluluğunda da değiliz. Bizleri bu görevlere getiren irade tüm olup biteni görür, inceler ve kararını verir.
Şimdiye kadar sandık hiçbir zaman hatayı hesapsız bırakmadı. Elbette sivil toplum, medya ve sokağın sesi demokraside önemlidir. Sayın meclis üyeleri, bütçeler belediyelerin hangi alanlara ne kadar kaynak ayıracağını, hangi alanlarda ne kadar kaynak toplayacağını gösteren ekonominin yıl içindeki seyrini sayısal olarak ifade eden mali tablolardır. Bu nedenle bütçeler ekonomik olduğu kadar sosyal yönleriyle de önem arz etmektedir. Bütçelere güven duyulması için bunların öngörülebilir hedeflere ve sağlam kaynaklara dayanması gerekmektedir. Bütçenin başarısı ve sürdürülebilirliği kuşkusuz icraatlı icracının görevidir. Kütahya'nın kalkınması, ihtiyaç ve gerekli duyduğu hizmetleri alabilmesi, hak ettiği yere gelebilmesi adına AK, AK Parti grubu olarak her daim göreve hazır, umut taşımaktayız. Bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi dört yılı mali bütçemiz, bütçesinin şehrimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Ekranları başında bizi izleyen aziz hemşehrilerime en derin hürmet ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Mahmut Bey. Ben de sizlerin Gazze halkının yanında olduğunuz ve ateşkesin bir an önce sağ, sağlanması gerektiği yönündeki düşüncelerinize aynen şahsım ben arkadaşlarımıza da katılıyorum. Kütahya Belediye Meclis Başkanı olarak. Evet, gerçekten bugün bu dünyada bir soykırımı yapılıyor ise dünyadaki insanlık yanında yer alması gereken herkes de bu çağrıya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum böyle bir hassas dönemde bu konuyu da gündemimize aldığınız için. Yine sizlerin de belirttiği gibi geride bıraktığımız ve bu bütçenin işte ilk üç aylık dönemi itibariyle de beş yılı doldurduğumuz dönemde yapılan yapılmayan her şey elbette ki vatandaşlarımızın, vatandaşlarımızın nezdinde onların yapacağı değerlendirme sonucunda e, sandıkta e, gerçekleşecek iradeleriyle ortaya çıkacaktır. Biz bu süre içerisinde de vatandaşlarımızın e, talep ettiği ve zamanında e, belki şartlar gereği yerine getiremediğimiz birçok konuda da onların hoşgörüsüne sığınıyoruz. Elbette ki bu bütçeler yıllık bazdaki performans programları her idarenin o yıl içerisinde yapmayı planladığı faaliyetlerle ilgili e, parasal kaynakları da içerdiği için önemli evraklardır. O nedenle meclisimiz bu amaçla tek gündemde bugün toplanmıştır. İnşallah yapacağımız müzakereler sonucunda alacağımız karar şehrimiz ve hemşehrilerimiz için hayırlı vesile olur. Teşekkür ediyorum. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi Grubu.